Bu dersimizde yaptığımız play ve stop işlemini test ederek devam edeceğiz. Öncelikle bir önceki videomuzda unuttuğumuz kısmı yazalım. Stop record, yani kaydı dinlemeyi durdur için gerekli fonksiyon tetikleme işlemini de butonumuza aktaralım. Şimdi testimizi yapabiliriz. Öncelikle testimizi Air üzerinden yapalım. Ekranımıza getirelim. Simülasyona ihtiyacımız yok ama o da gelsin. Kayda başlayalım. Ses deneme, şu an ses kontrol. Kayıt yapıyoruz ve bitirdik. Ses deneme, şu an ses kontrol. Gördüğünüz gibi ses kayıt işlemini bitirdik. Yani ses kayıt işlemini desktop üzerindeki mikrofonu, yani cihazdaki hangi mikrofon varsa ona kullandım. Şimdi aynı testi mobil cihazda yaparak devam edelim. Mobil cihazımız için publish etmesini bekleyelim. Evet, publish işlemini bitirdi. Biz de mobil cihaz üzerindeki kaydımıza başlayalım. Ses kayıt denemesi, ses kayıt denemesi ve kaydımızı çalalım bakalım.
Ses kayıt denemesi, ses kayıt denemesi.
Gördüğümüz gibi mobil cihazda da rahatlıkla seslerimize kayıt yapabiliyoruz. Bir sonraki dersimizde bu kaydettiğimiz sesi WAV dosyası olarak, ki farklı third party API'ler kullanarak, ActionScript class'ları kullanarak MP3 olarak da kaydetmeniz mümkün. Biz standart olarak Adobe'un class'ını kullanarak WAV dosyası olarak kayıt yapacağız dosyamızı bir sonraki dersimizde.